Evet, selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün yeni bir araç alım videosu çekeceğiz. bir dört benzinli Egea alıyoruz. Ben bu işe başladığım günden beri, yani iki bin sekiz yılından beri ilk defa benzinli bir araç alacağım. Çok uzun zamandır da benzinli araba kullanmıyorum. Ee, yani S on dördü saymazsak. Şimdi bugünkü aracımızı bir moddan alıyoruz. Daha önceki aracımızı Ankara Oto'dan almıştık. Neden bir moddan alıyorum onu da söyleyeyim. Şimdi Fiat araçlarında Fiat Connect diye bir e, araç takip sistemine benzeyen bir cihaz çıkmış. Bu araca takılması gerekiyormuş. Filo araçlarında da Filom Connect diye bir cihaz var. Bu aslında yani iyi bir cihaz. Araç takip gibi size yol yardımında vesaire daha pratik çözümler sunabilir. Ama ben şimdi bu arkadaşlara söyledim. Bir de bunu bana zorunlu dediler. Ee, Ankara Oto'daki danışmana söyledim. Dedim benim kendi çalıştığım bir araç takip şirketi var. Ben dedim oradan alıyorum. Diğer araçlarımda da o şirketten aldığım cihazlar takılı. Yani bunu alamam dedim. Benim bir işime yaramaz. Ben dedi bir müdürle görüşeyim. Müdürüyle konuştular. Dedi ki bunu almanız zorunluymuş. Ya zorunlu deyince zaten bende ip kopuyor. Niye zorunlu? Bana mantıklı bir şey söylerseniz tamam okey kabul edeceğim. Yani bu mantıklıdan da kastım şu. Ya işte bizim kotamız vardı, işte şunu şunu şöyle yaparsak da yani iki buçuk, iki bin beş yüz lira bu arada, iki bin beş yüz lira, iki bin yedi yüz lira mı neymiş? Yani bize bu konuda yardımcı olabilirsen biz de işte sana atıyorum boya koruma hediye ederiz falan filan. Beni bir şekilde tavlayabilirlerdi yani. Zorunlu Allah zorunlu. Ya diyorum ki bu diyorum benim işime yaramayacak. Bu benim için fuzuli bir şey. İlla zorunlu. En son şey demişler. Tamam ee, cihazın parasını versin, taktırmasa da olur. Dedim ben arabayı almıyorum, vazgeçtim. Araba almayacaktım. Daha sonra bir motor aradım. Bir modda Burçin Hanım'la görüşüyorum. Burçin Hanım güzelce anlattı. Bu cihaz dedi hani normalde dedi hani araçla beraber satılıyor. Fakat araç kiralama şirketlerinde böyle bir zorunluluk yok. Yani almak zorunda değilsiniz dedi. Böyle böyle diyorlar dedim. Yok, almak zorunda değilsiniz dedi. Şu an Fiat Connect cihazı taktırmadan bir Fiat Egea alacağız. Bir moto doğru ilerliyoruz. Bu arada biz aracı bir ay önce almıştık. Ben aracın ne paketini hatırlıyorum, ne fiyatını hatırlıyorum, ne kredi oranını hatırlıyorum, ne de kaç paralık kredi çektiğimi hatırlıyorum. Şimdi gittiğimde evrakları alacağım. Evraklardan bakar söylerim size de ne kadar olduğunu. Evet, bir mota geldik.
İnşallah aracımız hazırdır. Bayinin içi ana baba günü. Sanki arabalara bedava veriyorlar. Çok kalabalık. Evet, şöyle anlatıyoruz. Ben aracı yedi yüz altmış bin T L'ye almışım. Şu anki fiyatı yedi yüz seksen dört bin beş yüz T L. Benim aldığımda faiz oranı üç doksan dokuzmuş aylık faiz oranı. Şu anki aylık faiz oranı dört altmış dokuz. Şurada yazıyor. üç yüz bin T L kredi çekmişiz bu araç için. Toplamda bir yılda seksen yedi bin sekiz yüz on yedi T L faiz ödeyeceğiz. Yani total ödemem üç yüz seksen yedi bin sekiz yüz on yedi T L. Aylık ödemesi otuz iki bin üç yüz T L. yedi yüz elli dört bin yüz seksen sekiz araç bedeli, altı bin T L trafik tescil işlemleri. Aracımızın trafik sigortası sekiz bin yüz kırk üç T L. Şimdi aracımız geldi. Daha e, aslında biz şöyle, bu mavi mi? Bu renk alacaktık arabayı. Fakat araç...
Arkayı anlatacağım. Siz video çekeceksiniz.
Tamam.
Buyurun, ben anlatacağım.
E, abi sen anlatırken daha güzel olur aslında.
Nasıl?
Biz mavi alacaktık aslında arabayı fakat e, üretim gecikeceği için hazırda gri var dediler. Gri olsun dedim. Şimdi abimiz bize aracı gösterecek. Evet Mutlu abicim.
Yedek.
Kullanma kılavuzu muydu o?
Kullanım e, içerisinde teyip şifrelerimiz ve aracın tanım kitapçıklarımız var.
Tamam.
Hem P D F şeklinde e, kare kod olarak hem de kitapçık olarak gelmekte araçlarımızda.
Tamam.
Trafik seti ilk yardım çantamız mevcut içerisine konuldu. Yedek lastikle beraber kirko bijon anahtarımızı aracı içerisinde eksiksiz teslim etmekteyiz sizlere.
Tamam.
beş yüz yirmi litre hacmimiz var. E, eşya rahatça konabilir konumdadır şu anda. Buradan açabiliyorsunuz bagajımızı. Açma düğmesiyle açılabilir. Şöyle ön tarafa buyurun. İç detaylardan da sizlere bahsedelim isterseniz. Şöyle koltuğa rica edeceğim sizden.
Peki.
Şey, e, Yasin. Kusura bakma, Murat, Murat, Murat. Murat Cross, Lunch.
Ha.
Acil.
Sevdiğim teyip gelmiş. Ben geçen sefer bu etiketi söktüm.
Hmm.
Babam yapıştırmış geri.
<laughs> Evet.
Şunu bir sefer ben sökeyim.
Bunun güzelliği burada. Koltuk ayarlarımız standart, bildiğimiz araçlardaki standart.
Evet.
E, alttaki demirden ileri geri kaydırılarak yapılmakta. Soldaki kollar yükseltme ve sırt ayarlama yapılabilir. Mandal aşağı indirilirse direksiyon altındaki mandal rahatlığa göre aşağı yukarı derinlik karın boşluğuna da çekilebiliyor.
Evet. Tamam, çok güzel.
Hareket halindeyken yapmıyoruz, sabitken yapıyoruz bu işlemi güvenlik açısından. Ayna ayarlarımız bildiğimiz standart.
Dört cam otomatik.
dört cam otomatik ön arka çocuk cam kilidi düğmemiz var burada mevcut.
Tamam, çok güzel.
E, acil durumlarda kullanılabilir anne çocuklar için güvenliği için. Far açma, kapatma, uzun kısa ve sinyal kontrolleriyle beraber yağmur yağdığı zaman da sağ koldaki e, halkayı çevirerek de silecekleri çalıştırabiliyoruz. Yakıt verileri, tüketimler, ortalama tüketim, yakıt aldıktan sonra menzil bilgileri gibi veriler bu direksiyon üzerindeki düğmelere basılarak ekranınızda bunları tek tek detaylı görebilirsiniz. Aşağı yukarı düğmeye basıldığında yakıt e, menüleri gösterdiği gibi menü değişimleri var. Şu an görüyoruz. Birinci menü, ikinci menü, üçüncü menü gibi menü değişimleri sağ sol ok düğmelere basıldığında da menü içerisindeki iç bilgileri görmenizi sağlar.
Tamam.
Detaylar burada.
Benim teyiple ilgili sormak istediklerim var.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Şimdi ben geçen sefer ben bunu dizel almıştım.
Hı hı.
Ee, teyp de ileri geri... Ha bu şeydi pardon. Benim öteki teyp vardı. İleri geri yapamıyorum.
Dokunmatik ekran mıydı?
A,
Dokunmatik ekran bu aynı ekran mıydı?
bunun bir, bir dandik modeli.
Ee, oklardan değişim yapılabiliyor buradan.
Ya ok, oklardan ilerletemiyordum ya.
Hmm, buradan ilerleme, manuel ilerleme, manuel geri ileri yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ayar düğmesine basıldığında manuel buradan arama yapabiliyoruz. Direksiyonumuzun altında düğmeler var. Sağdaki e, ses, soldaki kanal değiştirme.
Tam oradan değiştiriyordum. Buradan değiştirememiştim.
Evet. Bir de daha kolayı var, daha pratik yolu var. Şu düğmeye basıyoruz.
Evet.
Dıt sesinden sonra yüz nokta sıfır. Tekrar deniyoruz. yüz nokta sıfır. Sesli konuşmayla frekans değişimi yapabilirsiniz.
Güzelmiş. Bak mesela bunu bilmiyorduk.
Menü değişimleri yapabilirsiniz. Radyo, medya, telefon gibi menü değişimlerinizi ve telefon aramaları dahil yapabilirsiniz.
Peki.
Kişi aramaları, rehber aramalarınızı.
Ş- e, atıyorum telefonu biz buraya bağladık. Buradan atıyorum Ahmet'i ara diyeceğiz.
Aynen.
Arıyor mu?
Arayacaktır. Ahmet'e benzer isim yakalarsa, iki üç tane Ahmet isimleri varsa hangisini aramak istiyorsunuz diye soruyor.
Sıkıntı değil. Sıkıntı değil.
bir iki üç numaralandırıyor.
Özelliği öğrenmiş olduk.
Oradan yapabiliyor. Ayarlar menüsüne girdiğimizde saat ayarlarınızı da hemen güncelleyelim. on yedi yirmi beş gözükmekte. Kapı kilidi ister miyiz? Araç hareket, araç hareket ettikten sonra hızınız yirmiye gelir gelmez kapıları kilitliyor.
Kapı kilidi ne demek? Ya bunları onları hallederler. Bu kiraya gidecek.
Peki, tamam. Onu devre dışı bırakıyorum ben. İhtiyaç anında düğmeden yapabilir veya buradan manuel olarak tik atıldığı anda buraya otomatik devreye girebiliyor sistem.
Tamam. Tamam anladım.
Aynı zamanda aracımızda viraj aydınlatma özelliği de var. Direksiyon viraj aydınlatma dediğimiz sağa çevirdiği zaman direksiyon sağ sis farı, sola çevirdiği zaman sol sis farınız yanar.
Çok güzel.
Akşam karanlığında ek farlar destek olarak daha rahat görmenizi sağlar, güvenlik sağlayacaktır.
Hız sabitleyici var.
Hız sabitleme özelliği var. Direksiyon üzerinde yolda hareket halinde gidiyoruz. Düz yolda, otoban gibi yollarda kullanmanız tavsiye edilir. Şehir içinde kullanmıyoruz.
Evet.
Düğmeye basıyoruz. Hazır yazısını gördükten sonra set artıya basın. Ayağınızı gazdan çekmenizle beraber sabitler. Ayağınızı frene bastığınız anda devre dışı bırakıyor. Veya cancel'a bastığınız zaman devre dışı bırakıyor. İki düğmeyle devreye alma. Devre uyandırıp sisteme set artıya bastığınız anda devreye alır. Devre dışı bırakır. Restart eski hızınızı tekrar getiriyor.
Anladım.
Uzun yolda kullanıyoruz.
Anladım. Teşekkürler.
City yumuşatma. Düşük hızlarda direksiyon elektrik destek moduna getirir. E, kolunuzu rahatlığı için park ederken rahat ettirir. E, otuzu geçtiği zaman hidrolikleşir. otuzun altında elektrik destek moduna geçiyor. Bu city açık olmak şartıyla. Yumuşatıyor kolunuzun rahatlığı için.
Hızı arttıkça direksiyon sertleşiyor.
Hidrolik modu, normal hidrolik moduna getiriyor.
Tamam anladım. Harikaymış.
En düşük ana otuzun altı sıfır otuz arası da yumuşatıyor.
Tamam süper. Bak mesela bunu da bilmiyordum. Ben City hep açık sanıyordum.
City açık olması gerekiyor ama bunun parkı tek parmağınızla bile çevirebiliyorsunuz kolunuzun rahatlığı için.
Biliyorum. Evet. Evet. Çok güzel.
Bagaj açma düğmesi, kapı kilidi açma ve dörtlerimiz.
Tamam çok güzel.
Alt kısım klimalarımız. Uyandırma üfleme hızı buradan yapılmakta. Soğuk sıcak çizgi neredeyse mavi soğuk kırmızı sıcak hava vermeyi. Ortaya basıldığı zaman klimaya geçiyor sistem ışık yandığı için.
Hı hı.
Hava üfleme yönleri bunlarda. Hangi yöne vermek istersek.
Anladım.
Ön camda buhar varsa en sağa getiriyoruz.
Anladım.
Arkada buhar buzlama varsa ortaya basıyoruz.
Anladım. Ya ben de sanayi kıyafetimi giydim.
Ee, dışarıda kötü <laughs> yok yok sıkıntı yok.
Yırtık pantolonum gözüküyor ya. <laughs>
Arka, e, kötü bir koku varsa ışık yandığı zaman içeri girmez.
Bilginiz olsun. İç sirkülasyon, dış sirkülasyon bu ışık yanması gerekiyor.
Tamam, anladım. Tamam.
Geri vites mandallıdır. Yukarı kaldırıp sağ arka itildiği takdirde geri takmış.
Bu altı vites miymiş?
altı ileri şanzıman. Benzinler altı ileridir. Dizeller beş ileri oluyor. E, şeyler altı ileri oluyor.
Tamam, çok güzel.
Benzinler.
Ya vallahi öyle bir anlattın ki bize inceleme videosu benim çekmeme gerek kalmadı.
<laughs> Olsun. Sıkıntı, evet. Burada e, sis farlarımız var.
Göğsümüz yumuşak göğüs.
Yumuşak malzeme, yumuşak malzemede deri, deri direksiyon, deri vites topuzu.
En sevdiğim. Çok güzel, harika.
E, burada sis farlarımız da mevcut. Ön arka, arka sis farımız buradan çalışıyor.
Bir saniye.
E S P kapatma düğmesi. Bunu kapatmıyoruz. Şu anda devrede aktif kullanıyoruz. Antipatenaj kayma önleyicidir. E, savrulma önleme sistemi var. Şu an aktif kullandığımız gibi e, kar zincir takılırsa, kış aylarında zincir takıldığı anda mutlaka devre dışı bırakılması gerekiyor.
Tamam.
Zincir yoksa dokunmuyoruz. Aktif kullanmanız gerekiyor.
Bunu zincir varken neden devre dışı bırakıyoruz?
E, sisteme arıza e, sıkıntı yarattığını gelen bilgiler doğrultusunda bize söylüyorlar. Servis departmanına gelen tanım doğrultusunda.
Ya ben yıllardır araba kullanıyorum.
Zincir daha kış lastik, kış lastiklerinde takılmasının sakınca yok.
Mesela bu bilgiyi bilmiyordum ya.
Kış lastiği de olsa yine devrede kullanmanız gerekiyor. Ama zincir takıldığı anda mekanizmaya zarar verdiği söylenildiği için o yüzden bilgilendiriyoruz sizlere.
Zincir takarsak devre dışı bırakacağız. Tamam. Tamam, anladım.
E, sıfırlama düğmesi.
Lastik basınç sıfırlama.
Dört lastik için sensör, far yukarı aşağı indirme kaldırma efendim.
Far kaldırma, indirme. Tamam.
E, telefon güncellemesi kaldı. Yapalım mı ister miyiz telefon? Telefon tanıtması, Bluetooth özelliği var.
Telefon güncellemesi ne demek? Ya, gerek yok. Ben, ben hiç binemiyorum ki. Bu şimdi mesela binemeyeceğim buna.
Peki.
Bir, bir de motor içine bakalım.
Tamam peki. Bakalım hemen bakalım.
Yarın, yarın gidecek mesela. Hiç binmeyeceğim buna.
Şurada mandal var. Sarı bir mandal var. Gerdirip şuradaki mandalı gerdirdikten sonra açıyoruz. Aracın gerekli kontrol bakımları ben hepsini yaptırmıştım. Ee, yağ çubuğu yerimiz burası. Ana ünite, ana beynimiz burası. Tazikli suya maruz kalmaması gereken bir nokta. Yağmur suyuyla veya hortumla yıkandığı zaman sorun teşkil etmez ama çok çok tazikli su yakın tutulursa, uzun vadede tutulursa zarar görebilir.
Tazikli su vurulmaması gerekiyor.
Ona dikkat ediyoruz. Antifriz motor suyu seviyesi maksimum seviyesinde olması gerektiği gibi şu an. Fren hidroliği yine e, aynı şekilde maksimum seviyesinde. Hepsi servis bakımlı. Cam suyu. Yapacağımız müdahale kullanıcının sadece burası. Onun için hiçbir şey dokunmuyor kullanıcı.
Evet. Evet.
on binde yağ değişimi gelmesi gerekiyor.
on bine bir geliyor.
on bin kilometre veya senede bir bakıma gelmesi gerekiyor.
Ya şöyle, bendeki mesela dizellerde on binde bir sokmamız gerekiyor değil mi?
bir üç motor, bir dört motorlar on bin, bir altı motorlar yirmi bin ve yılda bir gelmesi gerekiyor.
Evet. Ama şöyle, ben, bendeki bir üç uyarıyı yirmi bin sonra verdi.
O yirmi bin bakım genel ağır bakım olarak uyarı verir. on binde hafif bakım diye geçiyor. Hafif bakımda yağ, yağ filtresi, hava filtresi değişmesi gerekiyor.
Hmm. Tamam. Araba uyarı vermeyince de ben götürmemiştim aslında.
Ön bakım dediğimiz. Yok. Siz mutlaka götürmeniz gerekiyor.
Tamam.
Garanti, garanti dışı kalabilir aracınız.
on binde bir götürüyoruz. Tamam.
Ee, on binde yağ, yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi değişmesi gerekiyor. Hafif bakım diye geçiyor.
Tamam.
Ana bakım yirmi binde olacaktır. O da balataların son kontroller e, bakılacaktır. Sizlere gerekli bilgiler verilir o zaman.
Tamam. Tamam, anladım. Şu malzemeyi merak ettim. Şu nedir?
O hava e, emiş, burada hava filtresi var bunun alt kısmında.
Evet.
Oradan hani emiş noktası e, hava alıyor orada.
Yani şu, şu çıkıntı ne işe yarıyor?
Oradaki tahliye. Hava emiyor, oradan tahliye ediliyor.
Peki, anladım.
Servisler biliyor. Ben tam detay bilmiyorum ama o şekilde bilmiyorum.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
on bin kilometre veya yılda bir bakımlarımız var. yüz bin kilometreye kadar veya beş yıl sürede garanti kapsamında aracımız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bilginiz olsun.
Şimdi ilk defa bir benzinli araba. Bunu kullanamayacağız ama belki yarın bir öğlene kadar vaktim olur.
Şimdi iki yüz elli liralık benzin alacağız. Bugünkü işlerimizi halledeceğiz. Kilometreyi sıfırlayalım. Bakalım iki yüz elli liraya kaç kilometre gidecek. Arabayı teslim eden arkadaş ne anlattı be? Yani bizim daha fazla bir şey çekmeye gerek kalmadı. Bilmediğim iki üç tane bir şey öğrendim. Adam helal olsun ya. Gerçekten bilgiliymiş. Şimdi şöyle, yarın klasik otomobil fuarı var. Oranın ufak tefek işleri vardı. Hoparlör hoparlör bir şeyler götürecektim. Onlara gideyim geleyim derken bizim aldığımız iki yüz elli T L benzin almıştık. Ben aldıktan sonraki ibreyi çekmedim ama ışık yanmıyordu. elli yedi kilometre oldu top-, to-, toplamda. Işığımız yine yandı. Ortalama yakıt tüketimi sekiz nokta altı. Şimdi düştü sıfıra. Aldığımızda da bu seviyedeydi. Şimdi tekrar iki yüz elli liralık alıyoruz. Gerçek ölçümü yapacağız.
Aracımıza iki yüz elli T L'lik yakıt almıştık. İbremiz elli yedideydi. Daha sonra ben aracı babama verdim. Bu videoyu babam çekiyor. O yüzden kısa süreli çekmiş, anlatmamış. Ben videoyu biraz yavaşlattım. Ee, burada araç yüz elli sekiz kilometreye geliyor ve ibre aldığımız seviyeye düştü. Ben babama tembihlemiştim düşer düşmez video çekelim diye. Yani iki yüz elli T L'ye yüz kilometre gidiyor bu araba.